Kırmızı eve.
Bugün oynuyoruz yerden yüksek.
He?
Arda'nın Silalar Dünyası kanalına katılıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben ebeyim.
Sürekli lipe çek.
Kaç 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 kaç. Aferin. Kaç kaç kaç.
Kaçacağım. Ana. Baba kayınço. Kayınço. Hadi dedi amca Ahmet amca iki şortlar amca geldi. Hayır. Hayır. Sekiz. Altı. Evet. Hayır değdi pantolonun niye? Pantolonuna değdi.
Değdi. Değdi.
Kanka ağlama değmedi ki. Değdi. Değdi.
Pantolona değdi ama pantolon sayılmıyor.
Hayır. Ya
Pantolon cansız.
Sayanı yakalıyor.
On. Dokuz.
Hayır süre yok.
Sekiz. On. Evet.
Hayır sen ebesin.
Hayır.
Bak şöyle bir şey var. Durursun oyun. Şöyle yaparsa sayılmıyor.
Heh, hayır öyle yapmadım bak.
Böyle.
Tam atladığı anda şöyle yaptım.
Hayır.
Vallahi.
Pantolonu sıyırdı gördüm.
Ya sıyırdı.
Sıyırmadı.
Sıyırdı gördüm.
Nasıl ya?
Gördüm.
Saniye olsun mu?
Hayır.
Ya olsun ya öyle sınırsız duyuyorlar.
Evet saniye.
Tamam ben hep yerdeyim. Bende saniye yok.
İyi ama ata seni ebelesin.
Tamam ebelesin.
Ata ebele. Beni değil ama servis ebele.
Evet.
Tamam.
Adamlar TikToker yapıyor.
Küfür etmeyin kusura bakmayın ya.
Bir şey olmaz.
Ha söyledim de.
Kanka.
İstiyorsanız şurada yapın çünkü küfür ediyor şey olmasın. Kusura bakma.
Kanka bu arada ne yapacağız?
Kaç?
Hayır bir dakika bana haber vermedik kime be?
Ben.
Ama bir dakika sen oradaydın ben buradaydım. Hocam.
Ama ebeledi işte beni.
Yedi. Altı. Hayır süre yok.
Beş.
Süre yok.
Dört. Üç.
Süre yok. Süre yok.
Hayır o, o sıradayken beni ebeledi ya.
İyi hadi.
Ama uzaklaşsın önce.
Dokuz. Sekiz. Hayır o uzaklaştırmadı.
Uzaklaş.
Uza, uzaklaştırmadı. On. Dokuz. Hayır dedim.
Geldi tekrar sana. Ya kaç yükseğe. Yükseğe çık.
Ne oldu bir dakika?
Git anneye.
Ne oldu?
Hayır. Çok korktuğum için kalbimi yakıyor.
Ya gireyim mi biraz? Servet.
Bir su iç kendine gelsin.
Eser yukarı çıktığı zaman seni patlatılacak.
Yüzünü yıkasın.
Yok bunu
Sekiz.
Altı, beş, Hayır daha yerdeyiz.
Dört. Tamam.
Gel.
On. Tamam çık.
Ama Arda ver abi.
Bir yakalayamaz ki. Ben hep yerdeyim zaten. Oynuyor musun?
Oynuyorum. Yüksekliğim Emir.
Adın ne?
Hayır. Hayır. Arda abi. Yukarı çıkıp beni ebeledi. Yukarı çıktı beni ebeledi.
Hayır. Hayır yerdeydim.
Bir dakika, kim devam etti, kim başka bir şey istiyor?
Bak ne oldu biliyor musun?
O yukarı.
Bir dakika sakin ol, başka bir şey mi oynuyor?
Bak sana bir şey diyeceğim. O yukarı çıktı, onu ebeledi.
Söyle abisi. Abisi söyle. Başka bir şey mi istiyorsun?
Ne?